Çocuklar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu haftanın konusu olan EBA'da da bahsedilen geometrik cisimler ve geometrik cisimlerin özelliklerinden bahsedeceğiz. Az çok 2. sınıfta bu konuyu birazcık öğrenmiştiniz. Şimdi bunların özelliklerinden bahsedeceğiz. Umarım keyifli bir video olur. Haydi bakalım başlayalım. Evet çocuklar, öncelikle geometrik şekil ve geometrik cismin ikisinin arasındaki farktan kısacık bahsetmek istiyorum. Çocuklar, geometrik şekiller iki boyutlu, geometrik cisimler ise üç boyutludur. Yani etrafımızda gördüğümüz, dokunduğumuz nesneler üç boyutlu nesneler. İşte geometrik cisimler de üç boyutludur. Elimize alabiliriz, içini, dışını, her şeklini görebiliriz. Ama geometrik şekiller ise sadece iki boyutludur. Ön yüzünü görebilirsiniz sadece. O yüzden de geometrik şekil ve cismin ayrımından da kısaca bahsetmiş oldum. Evet, ilk geometrik cismimiz küp. Küp. Hani böyle hiç aklınıza geldi mi? Mesela küp şeker diyoruz değil mi? Nasıl şekli? Böyle bir sürü kare, böyle yan yüzü kare, ön yüzü kare, altı kare, üstü kare. Bildiğiniz karenin 3 boyutlu hali gibi değil mi? Küp şeker diyoruz. Ondan sonra bu oynadığımız küpler var değil mi? Renklerine göre yapıyoruz. Bunların yarışmaları falan düzenleniyor. İşte küp neymiş? Size evde bir sürü örnek var. Evde boş bir küp örneği. Bu bir kutu. Küpten bahsetmek istiyorum. Evet, ön yüzü kare. Kare değil mi? Kare neydi özelliği? Her köşesi eşit uzunlukta olacak. Birbirine eşit olacak karşılıklı kenarların hepsi. Neydi işte küp? Üstü, yanları, işte altı hepsi kare olup hepsi eşit uzunlukta olan şekillermiş. Yazalım o zaman. Karelerden oluşur. Karelerden oluşur değil mi? Evet. Her ayrıtı eşittir. Ayrıt neydi? Kenarların birleştiği bu kenar bölgesi. Alt yüzü, üst yüzü, tüm yüzleri karedir.
Tüm yüzleri karedir. Tahtaya yaklaşalım birazcık. Siz de görmüş olursunuz. Evet, bahsedelim. Karelerden oluşur. Her ayrıtı eşittir, yani kenarları. Tüm yüzleri de karedir çocuklar. Karelerin birleşmesiyle oluşur. Evet, yazdıysak şimdi yüz sayılarından bahsetmek istiyorum. Kaç tane yüzü var? Kaç tane yüzü var? Evet, kübün sayalım mı hep beraber? 1, alttaki yüzü 2, 3, 4, 5, 6. Kaç tane yüzü varmış? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 yüzü varmış. Çok güzel. 6 yüzü vardır. Evet, bu yüzlerin hepsi de karedir ve birbirine eşittir demiştik. Şimdi köşelerini sayalım. Böyle masanın köşesi, ondan sonra sandalyenin köşesi, kitabın köşesi, tahtanın köşesi deriz değil mi? İşte bu geometrik cisimlerin de köşeleri var. Bakın köşeler sivri kısımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, kaç köşesi varmış? Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 köşesi varmış. Evet. İşte kübü öğrendik. Bu kadar basitti. Evet, ikinci geometrik şeklimize geçmek istiyorum. İkinci geometrik şeklimizin adı, şöyle silelim. Kare prizma. Nedir bu kare prizma? Kare prizma, bir kare prizma örneği kolonya şişesi vardı evde. Üstü ve şurayı da kapatırsak altı, üst ve alt yüzleri kare, yan yüzleri dikdörtgen olan bunların birleşmesiyle oluşan 3 boyutlu cisimlere kare prizma diyormuşuz. Kaç yüzü varmış? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, bunun da 6 yüzü var. 6 yüzü var. İkisi kare, dördü dikdörtgendir.
Evet, ikisi kare, 4'ü de 1, 2, 3, 4 dikdörtgensel bölgedir. Kaç tane köşesi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 köşesi vardır. Kaç ayrıtı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 ayrıtı varmış. Ayrıtlar neydi? Kenarlardı değil mi çocuklar? 12 tane de ayrıtı varmış. Evet, tekrar tekrar ediyorum. Siz tahtaya bakar ve not ederken bu şeklin adı kare prizma. 6 tane yüzü var. Üst yüz, alt yüz ve 4 tane yan yüzü var. Bu yüzlerin ikisi kare. O yüzden kare prizma diyoruz zaten. Diğer tarafları da dikdörtgensel bölge. Köşe sayılarını saydık. 4 tane yukarıda, 4 tane aşağıda, toplam 8 tane köşesi var. Ve sayıyoruz, ayrıtları kenarlarıydı. 1, 2, 3, 4 yukarıda, 4 aşağıda ve dörder tane de yanda, toplamda 12 tane ayrıtı bulunmaktadır. Evet, diğer şeklimize geçelim hemen. Evet, bu bir çerez kutusu. <laughs> Evde sizin de bu tarz bir sürü konserve kutuları, çerez kutuları, kardeşiniz varsa onların mama kutuları da olabilir. Bu tarz böyle şekiller sizde de var. İnceleme fırsatınız da olabilir çocuklar ya da internete ebeveynlerinizin eşliğinde bu şekilleri yazabilirsiniz. Bu şekli biliyor musunuz? Evet, bilenleri duyuyorum. Silindir değil mi çocuklar? Bu şeklin adı silindir. Evet, silindir şeklimiz. Bu cismimizin adı silindir. Neymiş? Silindir. Evet çocuklar, silindirin özelliği, bakın yukarısı daire değil mi? Aşağısı da daire. Size şunu çizmek istiyorum çocuklar. Bunu böyle şeklimizi açtığımızda yanları dikdörtgen. Bu şekildedir açılmış hali. Yanları dikdörtgen. Burası yan. Burası alt. Burası da üst.
Üstü ve altı daire, yan yüzü de dikdörtgen olan bu şeklin adına ne diyormuşuz? Silindir diyormuşuz. Çok güzel. Evet, silindirin özelliklerinden de bahsedelim. Evet, çizmek isterseniz bu şekilde çizebilirsiniz. Bakın üstü, altı daire ve ortası. Bunu böyle katladığınızda işte size bir silindir örneği olabilir. Evde kendiniz de yapabilirsiniz. Evet, özelliklerinden bahsedeyim silindirin. Evet, silindirin kaç tane yüzü varmış çocuklar? 1, 2, bir de yan yüzü varmış değil mi? 3 tane yüzü vardır. Evet, iki yüzü daire, bir yüzü de neymiş? Evet, çok güzel. Dikdörtgen. Çok güzel. Peki hiç köşe görüyor musunuz? Ya da bir ayrıt görüyor musunuz? Evet, göremiyoruz değil mi? Bakıyorum. Evet, köşesi yok. O zaman silindirin köşesi ve ayrıtı yoktur diyeceğiz. Yoktur. Evet, tekrar edelim. Bu şeklimizin adı silindir. Konserve kutuları, mama kutuları, kahve kutuları, böyle çerez kutuları olabilir. Alt yüzü ve üst yüzü dikdörtgensel, dairesel. Yan yüzünü açtığımız açık haliyle de az önce gösterdiğim gibi dikdörtgensel bölge olan birleştirilmesiyle oluşan bir cisimdir, geometrik cisimdir. 3 yüz vardır. 1, 2 ve yan yüzü. 2 yüzü dairedir ve bir yüzü de dikdörtgensel bölgedir. Köşesi ve ayrıtı yoktur.